Suriye'de Esad'a destek veren, Libya'da darbeci Hafter'e destek olan ve Karabağ'da Ermenilere destek olan Rusya'nın karşı cephesinde olan Türkiye, Rusya'ya milyarlarca dolar zarar verirken, Türkiye ve Rusya'nın doğrudan askeri çatışmaya gireceği belirtiliyor. Eski Rus askeri istihbarat albayı ve Rus milis gruplarının eski komutanlarından Igor Strelkov, Türkiye ile Rus savaşının Suriye, Kafkasya ve Karadeniz'de olacağını belirtti. Rus albay, kader anı gittikçe yaklaşıyor. Rusya, eninde sonunda Türkiye ile doğrudan askeri bir çatışmaya girecek. Bu savaş, Suriye, Kafkasya ve Karadeniz'de olacak. Büyük Türk birliklerinin ya gizli ya da açıktan Ukrayna ordusu saflarında Kırım'da savaşa katılması mümkün. Türkler, Kremlin'den güzellikle elde edebilecekleri tüm tavizleri aldıktan sonra doğrudan ve açıktan cephe alacaklar, askeri güç ile baskı yapacaklar. Savaşa katılmak için Rusya Federasyonu'nun en zayıf anını bekleyecekler. Önce İstanbul ve Çanakkale boğazları, Suriye'ye desteğe ve ikmale giden donanmamıza kapatılacak, bu sene yapabilirler. Ardından ordumuza karşı Suriye'de silahlı provokasyonlara girişilecek. Mühimmatlarımızın tükenmesini bekledikten sonra birliklerimize kesin yenilgi yaşatmak isteyecekler. Mühimmat ve asker desteği kesildiği için Türk askerlerini yenme şansımız olmayacak ve tüm çatışmadan tabii ki Rusya ve Suriye sorumlu tutulacak. Karabağ'daki birliklerimizin kaderi de pek iyi olmayacak gibi. Türkleri nükleer silah kullanımı tehdidi haricinde durdurabilecek tek şey, İran'ın Türkiye ile doğrudan savaşa girmesi. Kapsamlı bir savaşa girmeye cesaret edemeseler bile Suriye'deki birliklerimizi boğmaya çalışacaklar. Ordumuzun oradan çekilmesi tartışılmalı. Askerlerimizin büyük bir kısmı Erdoğan'ın rehinesi. Hava sahasını kolayca kapatabilir dedi. Kremlin'e yakınlığı ile bilinen Rus Devlet Televizyonu moderatörü Vladimir Solovyov ise Rusya'nın hiçbir devletler bu kadar kanlı bir savaş vermediğini belirtti. Solovyov, Erdoğan, bir ülkenin çıkarlarını temsil ediyor, bunu unutmamalıyız. Ne ABD, ne Rusya, ne Almanya. Onun için önce Türkiye geliyor. Türkiye, emperyal bir devlet ve emperyal bir tarihe sahip. Osmanlı İmparatorluğu, Rus İmparatorluğu ile karışık bir ilişkiye sahipti. Başka hiçbir devlet ile bu kadar çok ve bu kadar kanlı savaşlar vermedik. Bunu unutmamalıyız. Bu sadece bizimle ilgili de değil. Kendilerini Avrupalı sayan devletlerle de ilgili, değil mi? Bulgaristan ve Yunanistan rahatça uyuyabiliyor mu? Veya İsrail, veya Suriye? Tabii ki hayır. Haritaya bakmak yeterli dedi. Rus milletvekili Semyon Baktasarov da, bugün ortaya çıkan durumu, eski topraklarını ele geçirmek için kullanmak istiyorlar. Sadece Güney Kafkasya değil, bizim Kuzey Kafkasya'mız, Karadeniz sahilleri ve Kırım. Bunu ciddi ciddi tartışıyorlar dedi.
Diğer yandan Ermenistan Silahlı Kuvvetleri, Azerbaycan ordusu mevzilerine saldırılarını sürdürüyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, Ermenistan Silahlı Kuvvetleri birliklerinin Gorus ve Develi illeri istikametinden Azerbaycan ordusunun Laçın iline bağlı Malibey ve Nahçıvan bölgesinin Sederek ili istikametindeki mevzilerine saldırdığı bildirildi. Bakanlık ayrıca sözde Rus barış güçlerinin geçici olarak konuşlandığı Azerbaycan topraklarındaki yasa dışı Ermeni silahlı gruplarının, Ağdam yönünde bulunan Azerbaycan ordusu mevzilerinin önüne uzun vadeli tahkimat cihazları kurmaya çalıştığı belirtildi. Azerbaycan ordusu ekipleri tarafından alınan tedbirler sonucunda Ermenilerin tahkimat çalışmaları durduruldu. Açıklamada ayrıca, Başarkeçar iline bağlı İstisu, Yukarı Şorca ve Gafan iline bağlı Ajibaç bölgesi istikametlerinden Azerbaycan ordusunun Kelbecer iline bağlı İstisu, Molla Bayramlı ve Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin Külfa iline bağlı Boyahmet istikametindeki mevkilerine saldırı gerçekleştirdiği kaydedildi. Azerbaycan'ın Hankendi şehrindeki ayrılıkçı teröristlerin lideri Arayik Harutyunyan, ulaşım yollarının ve sözde ablukanın kaldırılmaması durumunda saldırı başlatacaklarını açıkladı. Harutyunyan, Hankendi'deki durumun vahim olduğunu ve uluslararası toplumun sadece nazik sözler sarf etmesi ve durumu çözmek için etkili adımlar atmaması nedeniyle yapacak bir şey kalmadığını Harutyunyan, bu, uluslararası toplumun pratik dikkatini çekmek, uluslararası toplumu yükümlülüklerini yerine getirmeye teşvik etmek, Ermeni halkını ve tüm dostlarımızı aktif ve acil eyleme itmek için ek bir çaba ve alarm dir dedi. Oturma eylemiyle Ermenistan, Rusya, ABD, Fransa, AB, BM Güvenlik Konseyi ve diğer yetkili organların Azerbaycan'ın daha fazla saldırgan, suç adımlarını teşvik etmekten kaçınmasını ve Azerbaycan'a yönelik yükümlülüklerini yerine getirmesini beklediklerini savunan terörist lider, kendi vatanımızda devredilemez, onurlu bir yaşam ve kendi kaderimizi tayin hakkımızın kullanılması, tanınması ve korunması için mücadele ediyoruz ve bu hak doğaldır ve müzakere ve tavizlere tabi değildir. Bu süre zarfında sözde Karabağ yetkilileri, Azerbaycan saldırılarına karşı uygun direnişi sağlamak için hem uluslararası platformlarda hem de sahada birçok önlem aldı. Çeşitli hassas koşullar dikkate alındığında bunların ana kısmı görünür değil. Bu çabalar sayesinde uzun süredir ablukanın ağır zorluklarıyla yüzleşebildik dedi. Azerbaycanlı siyaset bilimci Asıf Nerimanlı, ayrılıkçı teröristlerin lideri Arayik Harutyunyan'ın uluslararası toplum önünde zaman geçirdiğini belirtti. Uzman, bir hafta içinde istikrarlı ve normal bir durum oluşturmak için uluslararası bir müdahale olmazsa, hem Karabağ'da hem de ötesinde daha katı önlemlere başvuracağımızı söyledi. Çaresiz durumda olan ayrılıkçılar bununla şantaj kartını kullanmaya çalışıyor çünkü mesele Ermeni nüfusunun bölgede olup olmadığı değil, onların varlığı.
Ya Ağdam'dan gelen sevkiyatları kabul edip Bakü'ye teslim olmalılar ya da Ermeni nüfusu yavaş yavaş kontrollerinden çıkmaya zorlanacak. Arayik'in konuşması, Ermeni halkını zor duruma hazırlamayı ve desteğini sürdürmeyi amaçlıyor dedi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın 510. gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin Rus bölgelerine 11 hava saldırısı düzenlediği belirtildi. Rusya'nın Odessa limanına seyir füzeleri ve insansız hava araçlarıyla saldırılar düzenlediği aktarılan açıklamada, Ukrayna Hava Savunma Birliklerinin 14 seyir füzesi ve 23 adet İran yapımı Şahid 136 insansız hava aracını düşürdüğü kaydedildi. Genelkurmay ayrıca Rusya'nın kayıplarını açıklayarak, Rus ordusunun 239.480 askerini kaybettiği, 4123 tank ve 8059 zırhlı aracın da imha edildiği belirtildi. Açıklamada, 689 topçu sistemi, 430 hava savunma sistemi, 315 uçak, 310 helikopter, 3885 insansız hava aracı, 1279 seyir füzesi, 7105 adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği kaydedildi. Rusya Savunma Bakanlığı ise Ukrayna ordusuna ait kayıpları açıkladı. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Korotchenko, Herson istikametinde 50 Ukraynalı asker, 4 askeri kamyon, 2 obüs ve kendinden tahrikli topçu sisteminin yok edildiğini belirtti. Rusya ordusu füze ve topçu birlikleri tarafından Ukrayna mevzilerinin ateş altına alındığını vurgulayan sözcü, Ukrayna ordusuna ait 43 insansız hava aracının imha edildiğini belirtti. Sözcü, özel askeri operasyonun başlangıcından bu yana toplamda 455 uçak, 242 helikopter, 5090 insansız hava aracı, 426 hava savunma sistemi, 10.740 tank ve zırhlı araç, 1139 adet füze fırlatma sistemi, 5504 adet topçu havan, 11.735 adet özel askeri araç ekipmanı imha edildi dedi.